Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Bursa'dan sizlere sesleniyoruz ve yanımızda bu bölgede hizmetlerini en güzel şekilde sunmakta olan Mehmet Bey bulunuyor. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Misafirperverinize daha iyi olduk Mehmet Bey. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Geyik, bin dokuz yüz seksen yedi Sivas Kangal doğumluyum. üç yıldır sektörde devam ediyoruz. E, plastik ham madde işi, ayrıştırma, alım, satım, tedarik konusunu yapıyoruz. E, firmalarla, kurumsal firmalarla çalışıyoruz genelde. E, işimizi gereğinden fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Mesai saatimiz boldur. E, hiçbir firma üzmemeye çalışıp ve verdiğimiz bütün ürünlerin arkasındayız. E, ne olursa olsun iademizi geri alıyoruz. Bu şekilde firmalarla faaliyetimiz devam ediyor.
Peki efendim, üç yıl öncesinde sektöre girişiniz nasıl gerçekleşti öğrenebilir miyiz?
üç yıl öncesinde Yazaki firmasında, otomotiv firmasında e, proses mühendisliğinde çalışıyordum. E, otomotivin genel aksamında gerek elektronik gerek mekanik kısmında ve dış çevresinde plastik aksamlarını gördüm. Bunlarda e, ciddi bir eksiklik olduğunu hissettim. Yurt dışından e, orijinal ham madde geldiğini, petrolden ve ülkemize çok yüklü miktarlarda, yüksek meblağlarda temin ettiklerini görünce buna, e, bu işe karar verip e, elimden geldiği kadar ürünleri kendi imkanlarımız doğrultusunda e, ülkemize faydalı olsun diye gerekeni yapmaya çalıştık. Yapmaya da devam edeceğiz.
Peki Mehmet Bey, ürün yelpazemizde neler var? Ham maddelerimizi öğrenebilir miyiz? Çeşitliliğiniz nasıldır?
E, ham maddesi toplamda yüz yedi çeşit. Bu yüz yedi çeşit de kendi içinde e, üçe dörde bölünüyor. Bunlar ayrı ayrı kompantları var. E, elyaflısı, düzü, yanadı, yanmazı. Bu e, verdiğimiz ham maddeler otomotivden e, ev eşyalarına kadar, temizlik ürünlerine kadar, e, laylon, poşet üretimi, onun temizlik ürünleri, vilada üretimi, otomotiv, bisiklet, e, araba parçası, plastik aksamının olduğu her yere e, elimizden geldiği kadar kompant yapıp mücadelemize devam ediyoruz.
Peki kompant nedir ve kompantı nasıl gerçekleştiriyorsunuz öğrenebilir miyiz?
Firmalardan aldığımız hurdaları e, sınıflandırarak, ayrıştırarak, e, kırıp granül yapıyoruz. Tekrar geri dönüşüme kazandırıp ülkeye faydalı bir şey olması için reçeteler halinde e, granül makinelerinde, granül tesislerinde boncuk haline getirip tekrar firmalara temin ediyoruz. Granülün amacı budur. Yani geri dönüşümünü sağlamak amacıyla yapabildiğimiz mücadelenin kısaca özetidir.
Peki efendim, vermiş olduğumuz hizmetin aşamalarını öğrenebilir miyiz? Hangi aşamalardan geçtikten sonra hizmetlerinizi sunuyorsunuz?
Otomotiv ve diğer firmalardan e, hurdalarını, çöpe attıkları hurdaları, plastik ham maddeleri alıyoruz, depomuza getirip Sınıflandırıyoruz tek tek ayrıştırarak e, plastiği.
Bu sınıflandırma nasıl gerçekleşiyor Mehmet Bey?
Sınıflandırma plastiği personeller biz e, yakarak, koklayarak, algılayarak ayrıştırıyoruz. Zor bir işlem. Herkesin yapabileceği bir iş değil gerçekten, tamamen kimyasal olduğu için plastiğin. E, mücadelemiz zor. Elimizden geldiği kadar bunların çöpe gitmesi ülkemiz için de büyük bir zarar olduğunu düşünerek e, bunları ayrıştırıp, kırıp, kırma makinalarında kırıp, e, gerek kırılmış çapak haline gerek granül halinde e, firmalara tekrar temin ederek temiz bir şekilde tekrar ürün yapmasını sağlıyoruz.
Peki temin ettiğiniz ürünün yanlış olması halinde ya da eksik olması halinde neler yapıyorsunuz?
Ürünün yanlış veya eksik olması halinde herhangi bir problemde ürünümüzü basılmış halde iademizi alıyoruz. Verdiğimiz ürünlere garanti veriyoruz. Ee, tabii biz de insan, sonuçta hata yapıyor olabiliriz. Personel yapıyor, biz yapıyoruz. Yaptığımız formüllerde gerekirse yanlış formül gönderiyoruz. Ama firma bu ürünü bastığı zaman üründe herhangi bir hata, işte damar yapması, kırılması e, durumunda biz ham maddeyi gerekse görsel olarak, parça olarak tekrar iademizi alıp firmayı üzmeyecek şekilde tekrar ya ham maddesini ya para iadesini tekrar yapıyoruz.
Peki kaç kişilik bir ekibiniz bulunuyor? Çalışma arkadaşlarınızın görevleri nelerdir?
dokuz kişilik bir ekibimiz var. Bir muhasebecimiz var, bir çevre mühendisimiz, bir satın almamız var, pazarlamacımız, bir de içeride ayrıştıran plastiği öğrettiğimiz yeni genç nesiller özellikle bunlara öğreterek ayrıştırma işlemini sağlıyoruz. Burada kırıp enjeksiyon firmalarına otomotiv, beyaz eşya gibi üretim yapan firmalara tekrar sağlıyoruz bunu.
Peki Mehmet Bey, kalitenizi nasıl koruyorsunuz ve nasıl sağlıyorsunuz öğrenebilir miyiz?
Kalite bizim için çok önemli. Müşteri memnuniyeti daha önemli. Yani e, yaptığımız hizmet aslında para karşılığı değil, haktır. Müşteriye doğru ürünü doğru zamanda e, tedarik etmeye çalışıyoruz. Bunun garantisi şudur. Mamulümüzde sıkıntı olduğu zaman o mamulü doğru mamul gönderene kadar gerekirse on defa gidiş geliş nakliyesini, ücretlerini karşılayarak müşteri memnuniyetini sağlamaya çalışıyoruz ki ve bugüne kadar da hep başarılı olduk. Hiçbir müşterimiz de bizden şikayetçi değil. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Peki müşteri portföyünüzü öğrenebilir miyiz?
Müşteri portföyümüz şöyle. Biz firmalara e, ham madde temin ederken firmalar birbirine öneriyor bizi. İşte Efor Polimer'de istediğiniz ürünü bulabilirsiniz. İstediğiniz ham maddeyi, istediğiniz rengi bulabilirsiniz. E, bir şekilde temin ediyorlar diye. Müşteri portföyü zaten kendiliğinden oluştu.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Sizlerin farkı nedir öğrenebilir miyiz?
Bizi tercih etmelerinin sebebi, kendi fikrimi söylüyorum. Firma olarak gerek çalışma arkadaşlarım gerek biz. E, firmalara biz elimizden geldiği kadar doğru ürünü şeffaf bir şekilde, yani ticari faaliyetlerimiz devam ettiği sürece fiyatları yükseltmeden, fırsatçılık yapmadan elimizden geldiği kadar mümkün mertebe makul fiyatlarda kaliteli ürün göndermeye çalışıyoruz.
Bizi tercih etmelerinin sebebi artı e, ham maddemizin arkasında duruyoruz. Ne olursa olsun iademizi almak zorundayız ki bu da firmaların çok hoşuna gidiyor. Çünkü ciddi rakamlar tutuyor ham madde.
Peki efendim, hizmetlerimizi, bu güzel hizmetlerimizi hangi bölgelere sunabiliyoruz Bursa'nın dışında?
Türkiye'de altmış bir vilayete ham madde gönderiyoruz. Ee, Güneydoğu'dan doğuya kadar İç Anadolu, Marmara, Ege, bütün bölgeleri zaten ham madde tedariği için plastikte portföyümüz çok fazla. Yani e, ham madde çeşitli yerlerde kullanılıyor. Dediğim gibi otomotivinden, gıdasından, e, temizlik ürünlerine kadar bütün ham madde tedariğini sağlıyoruz biz.
İzleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler efendim?
Bununla ilgili e, gerekli reklamlarımız yapılıyor. Zaten birçok firma bizi tanıyor. Büyük firmalar, kurumsal firmalardan istedikleri gibi referans alabilirler. Firmamız hakkında, kişiliğimiz hakkında. E, ulaşım konusunda kimseye cevap vermemezlik yapmıyoruz. Herkesin e, tedariğini sağlamaya çalışıyoruz. Mücadelemiz bu konuda çok ağır.
Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Öncelikle çok teşekkür ederim geldiğiniz için. E, bu tür faaliyetleri ülkemize ve yurt dışına tanıtım yaptığınız için çok faydalı bir şey olacağına inanıyorum. Bu konuda hakkınızın ödenmeyeceğini düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum Star T V ailesine ve size.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz ettirmiş bir firma ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.